Selamlar arkadaşlar. Hepiniz Spastic Gamers ekranlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bully Scholarship. Evet, baştan fail oldu abi zaten giriş. Baştan fail oldu. Arkadaşlar Bully Scholarship Edition'ın bir adet de tadımlık videosunu çekmek istedim. Bu tadımlık videoyu çekmemin amacı şu. Şunu öğrenmek istiyorum. Seri olmasını istiyor musunuz? Herkes seri olsun dedi ama ben emin olmak için bir video daha çekeceğim. Ve hani emin olmaktan ziyade bu videoda bir de o serinin hangi doğrultuda ilerleyeceğini soracağım sizlere. Önce bir şu tiki çocuğu döveyim, zaten benim tikilere karşı bir kinim var abi. Yani siz yokken birkaç görev yaptım ve bu tiki çocuklar benim bayağı bir başımı ağrıttı. Bu arada hani görüntünün böyle pis olmasının sebebi, kötü olmasının sebebi anlayabileceğiniz üzere kar yağdı. Biraz karanlık bir atmosfer var. Her neyse, eğer bu oyunun seri olmasını istiyorsanız, Bully Scholarship Edition'ın seri olmasını istiyorsanız lütfen bu videoda beğen butonuna abanın arkadaşlar ve yorumlarınızda da nasıl oynamamı istediğinizi yazın. Yani nasıl oynayalım? Gidelim hani böyle başımız önde okul kıyafetlerini giymiş, hani dersinde, işinde, gücünde olan bir çocuk olarak mı oynayalım, yoksa elseye şaplak göte parmak bir genç olarak mı? Gördüğünüz gibi bakın göte parmağı attık yine. Abicim dayanamıyorum, dayanamıyorum yani, anlatabiliyor muyum? Bendeki olay bu abi, dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Şimdi festivale yok abi, festivale giresim yok ya, orada çok fazla ses var. Şu an onu kaldıramam. Ha beyler lan oğlum bir dur bir dur, beynim döndü, beynim döndü. Arkadaşlar bu bölüm ne yapalım biliyor musunuz? En güzeli ben şu ayarlardan oyun sesini biraz daha kısayım. Arkadaşlar bu bölüm şunu yapalım. Okula gidelim. Bu akşam kızların soyunma odasını basalım. Ne dersiniz? Kızların soyunma odasını basıp onlara koku bombası atalım. Bence bunu yapabiliriz. Şu arabanın arkasına takılayım da. Abi kırmızı ışık mı bekliyorsun? Işık yok ortada, bir şey yok. Bas git ya. Hani arkadaşlar nasıl oynamamı istiyorsanız sizler bana yazın. Ben de o yönde oynayayım. Oyun odaklı mı oynayayım? Oyun odaklıdan kastım. Ya abi gerçekte öğrenci olsan nasıl olurdun işte? Al defterini kitabını, derslere yetiş, arada git bir iki görev yap falan filan. Hani trollemekle uğraşma. Ya da şöyle bir seçenek olabilir. Boyuna trolle dersi ne yapacağız mı diyebilirsiniz yani. Okul da açılacak zaten, derste mi bunu alacağız lan diyebilirsiniz. Gayet doğal bir şey bu. Bu arada ben derse geciktim. Bir derse gireyim de arkadaşlar sizler de görmüş olun. Bu arada başkanlara yakalanmazsak iyidir. Yani ne şekilde oynamamı istiyorsanız siz bana öneri olarak bunu yazın arkadaşlar. Ben de o şekilde oynamaya çalışayım. Dayanamayacağım, yine dayanamayacağım, yine dayanamayacağım, yine. Merhaba!
Just go away.
Oh! Rahatladım.
Yani şu yalanın lüzumu yok şimdi. Yapmasam içimde kalırdı. Bakalım ne dersimiz var? Ders bu katta. Ya kanka sen hayırdır? Sen hayırdır? Ananı... Oğlum yere biri muz kabuğu... Az önce ben kimi parmakladım lan o zaman? Kime pandik attım? Neyse. Çeteresini mi tutacağım? İngilizce dersimi. İngilizceyi beni hiçbir kuvvet sokamaz abi, kusura bakma. So sorry. Beni İngilizceye sokamazsın. Bak. Bırak beni. Bırak beni. İstiklal Marşı'nı okuttururum sana. Ondan sonra bir kafa atarım. Hadi, hadi ben kaçanzi. Beyler bakın. Şimdi yapacağınız en büyük hata ne olur biliyor musunuz? Aha. Ben şu an o en büyük hatayı yapıyorum. Direkt erkeklerin soyunma odasına kaçacaksınız abi. Erkeklerin soyunma odasına kaçarsanız eğer oraya giremedikleri için sizi bırakıyorlar ama aman ya Rabbi, burada yakalanacağım sanırım. Yo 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 yo, şu an parmaklayamam. Şu an parmaklayamam. Nasıl yapacağız abi? Buradan of. Dönüşü kaçırdık yine ya. Aynı kız abi. Yine. Neyse. Bizim soyunma odası ne taraftaydı? Orası kızlar, burası erkeklerin soyunma odası aynen. Bak abi, erkeklerin soyunma odasına giriyorsun. Kimse artık sizi kovalayamaz. Olay bitti. İngilizce dersine girmem beyler ya. İngilizce kelime veriyor ve bana diyor ki bu İngilizce kelimelerden bir kelime grubu oluştur. Ya kardeş, benim o kadar İngilizcem olsa zaten yani oyunu İngilizce oynardım. Türkçe yama kurmazdım. Kaşındırma tozu, koku bombaları, havai fişek. Beyler pislik yapacağız. Bugün pislik yapacağız abi. Saat 3. 7'de mutlaka herkes kendi yurdunda oluyor. Biz böyle kızların yurda doğru birazdan yol alırız ama biraz ben burada adam dövmek istiyorum. Ölümcül darbe. Ondan sonra kalkar mısın ayağa? Biraz adam dövelim ya şurada. Hani sinir stres atalım. Çöpe birini oturtalım misal. Yok mu lan kimse? Yok mu oğlum kimse ya? Aman. Ya, leş mi döveceğiz? Neyse. Aha. Tamam. Ders bitti. Ders bitti beyler. Go go go. Önce motorcuların hatunu ellemeye gidiyorum ben. Önce motorcuların hatuna. Çünkü motorcuların hatunu hiç gösteremedim size. O motorcuların hatunu bir görün abi. Yani motorculardaki harbi hatun böyle. Yani ağzının suyu akar hacı. O derece. Geçen videoya boş konuşuyorsun, sıkıyorsun diyenler olmuş. Abi iki kelime diyorum, izleme. İki kelime de değil aslında. Tek kelime oldu bu. İzleme. Bu kadar basit. Silah zoruyla izletmiyorum ya. Ya şimdi götü kalktı diyen tayfa da olacak. Abi ne yapayım yani, adam bana boş konuşuyorsun, seni beğenmiyorum falan filan diyor. Ya o zaman yapacağın tek şey izlememek abi, neyse. Ben şunu fark ettim. Olumsuz eleştirileri çok fazla şey yapıyorum, umursuyorum. Hani umursanacak eleştiri tarzı var, umursanmayacak eleştiri tarzı var. Ya bunların eleştirileri umursanmaz abi. Ya şöyle şunu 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 beğenmedim demek en doğal hakkınız ama Diğer türlü eleştirileri pek umursamayacağım. Neyse ya, şuna bir kafa at. Oo iyi. Oo. Bak bak şimdi destek kuvvet gelecek buna. Destek kuvvet gelmeden biz bunu bitirelim abi şurada. Geçmiş olsun. Geçmişler olsun efendim. Ya hacı sizin... Ne yapıyorsun lan? Oğlum kafamızı cigi cigi yapıyor herif lan. Ne yapıyorsun ufaklık falan filan böyle. Oha! Oha, Big Boot attı. Big Boot attı. Abi abi bana bir ekipman lazım. Bana şey verin. Höst. Höst. Oo, buna bir tek bu şekilde damage yedirebiliriz abi. Sen bir yerde kal. Sen bir gel buraya. Oha, yerde de kalmıyor ki herif abi. İndirdik motorcunun tekini. Oğlum bak geç kalıyorum. Daha kızların soyunma odasını basacağım. Zibidiler. Nerede abi bunların hatun ya? Ben bunların hatunu bir türlü bulamadım. Ayar oldum ya gerçekten. Neyse. Yine motorcuları da dövdük abi yani. Dayaklarını yediler, oturdular yerlerine. Oba. Sporcuların hatunu görmüştünüz. Sporcuların hatunu zaten acayip bir şeydi. Gidiyor, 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 gidiyor. Kola mı alacaksın? Ne olur kola al. Ne olur kola al. Anam beyzbol sopası.
Don't mess with me now.
Beyler. Beyler her zaman için kadına şiddete hayır ama arada bir elleyebilirsiniz yani bence. <laughs> Ay. O parti var, parti var, parti var.
It's pound cake time!
Beyzbol sopasıyla adamı. Oo, o reis. O reis. O reisler geliyor beyler. Reisler geliyor. Spor yapan şerefsizler de geliyor. La oğlum bak sen o reis. O reis gelmiş. Şunu bir al yere at. Oğlum bak görüşeceğiz sizle. Sizle görüşeceğiz. Abi bana şiddet uygulanıyor orada. Ne yapıyorsun? Abi orada bana şiddet uyguluyorlar. Ulan burası neresi? Podyum mu anasını satayım ya? Harbi bura nere ya? Lan buranın bizim okulu da dahil olduğunu bile bilmiyordum ben. Tamam sanırım memur abiyle işi hallettik.
Jimmy, did you miss me?
Abi aha bu galiba motorcuların hatun ya.
Show me. Give me something.
I must confess,
Bu motorcuların hatun mu? Bir dakika abi.
sometimes just to impress Suck it up.
Bir dakika. Bir dakika. Bakar mısın bir canım?
Someone with.
Evet bu motorcuların hatun beyler.
Did you hear?
Neyse. Hayatım. Bebeğim. Öpüşebiliyorsak öpüş...
All right.
Oğlum. Lan. Şuna.
Hope you appreciate that.
Öpüşebiliyorsak öpüşelim. Bonus alacağım sonra.
Really?
Aynen aynen. Aynen canım. Aynen. Beyler bakmayın.
You got something on your lips.
Arkanızı dönün lan.
Wanna make out?
Yok bu sporcuların değil ya. Bu tikilerin hatun. Sporcuların hatun bu değil. Bu tikilerin hatun.
Romance is so dangerous.
Abi biraz parlaklığı arttırsam mı ya? Acaba?
There's no reason to hit
Neyse ben gidip soyunma odası basıyorum beyler. Hop. Aferin salak. Oba kızların soyunma odasına şimdi. Gençler bir dakika. Bir dakika. Kızların soyunma odası nerede olur? Nerede olur?
Burası şu an bizim okulun arka kapısı. Oo, kız rovaşataya kalktı. Fuck you. Kim attı lan o bilyelere? Şimdi bura bizim okulun önü galiba. Yok, önü değil.
Why are boys so confused?
Abicim çekilin ya. Daha kızların soyunma odasını basacağım ben. Aynen. Beyler bakın şimdi. Kızların soyunma odasına gideceğiniz zaman bilmeniz gereken iki altın kural var. Bakın bonus da aldık. %75 can bonusu da aldık öpüşerek. Barzo gibi ön kapıdan dalmayacaksınız abi. Oha lan, o adamı yer. Onu dişilerden saymıyorum ben. Barzo gibi ön kapıdan dalmayacaksınız abi. Ana kurallardan birisi bu. Eğer ön kapıdan dalarsanız Barzo gibi ayvayı yersiniz. Ne yapacaksınız? Çatı katından içeri. Şuradan bir çıkalım bakalım. Lay la lay la lay, sen güneş ben ay. Şimdi güneşi göreceğiz beyler, hiç merak etmeyin. Ve yepa içeri. Haneye tecavüz, evet. Evet, tam olarak niyetim de o zaten. <laughs> Şu an kızların soyunma odasının çatı katındayız beyler. Barzoluğun lüzumu yok. Tamam mı? Barzoluğun lüzumu yok. Böyle sakin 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 sakin.
Everyone being good, I hope.
Oo hoca var. Hoca var. Bizi görürse alır bir dal. Hocam. Anam ulan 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 ulan. Şimdi bu odaya girer. Saklan saklan saklan. Saklan. Bakın bakın minimap'ten bakın. Buraya geliyor galiba. Yok. Gitti buradan.
Life is
Tamam ama bu katta. Bu katta olması bile bizim için bir tehlike. Saklan saklan saklan. Buraya bakıyor. Burada bok mu var, buraya bakıyorsun? Bura değil, bura değil. Az sonra yandaki odaya gireceğim beyler. <laughs> Anam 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 lan lan. Çık oradan, çık oradan. Alt kata in. Bir de bir bak bakayım ben orada mıyım? Bir bak bakayım ben orada mıyım? Dararam daram daram darım. Aa merhaba. Boş odayı mı bastık? Hay AQ. Şş. Merhaba. Aha, aha bu motorcuların altın. Aha bu motorcuların altın. Motorcuların altın. Dayanamadım, elledim, dayanamadım, elledim. Saklan. Saklan.
Plenty of room in here.
Aha, aha bu motorcuların hatun. Görüyor musunuz? O kız efsane bir şey lan. Abi o motorcuların hatun efsane bir şey. Birazdan bunlar odalarına girecek. Saat 11'de dışarı çıkma yasağı var ve biz de...
Is that sound?
Aa, aa, aa.
Jimmy's
Yani şu kilolu arkadaşın bulunduğu odaya düşmeyelim, gerisi bana yeter. Ne haber bebeğim?
Wow, are those real? Can I check?
Kız kaçma la. Kız kaçma kız. Kız seni yerler. Daha alt katta. Merhaba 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 merhaba. Kaçmana gerek yok. Elleyip gideceğim. Kaçmana gerek yok. <laughs> Şimdi benim işime geleni yapıyorsun ama. Ne tarafa kaçtın kız? Aa, aa, aa burada, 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 buradasın biliyorum.
Nereye kaçtı lan bu kız? Allah. O kadar tipsiz miyiz lan? Beyler, beyler saat 11'e geliyor. Beyler saat 11'e geliyor. Barzo Modon. Barzo Modon. Gittik motorcuların kıza da elledik bu arada. Barzo Modon. Şşş.
That boy is so dangerous.
Şşş, sessiz. Anam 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 anam. Müdür geliyor, müdür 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 müdür. Müdür geliyor.
Okay in there, girls?
Herkes odasına gidiyor. Herkes odasına gidiyor. Dırırım, dırırım, dırırırım. Tamam, oradan çıkacak şimdi, buraya geliyor. Saklan.
What is that?
Kim var? Kimse yok ki. Kimse yok ki. Kimse yok ki. Kimse yok. Kimse yok yani. Ellemeye gelmedim.
If I don't get that A, my mom will be so disappointed.
Is everything okay in there, girls?
Hocam, hocam bakın görebiliyorum şu an dolabın yanındasınız. Ama kimse yok işte gördüğünüz gibi, artık gider misiniz?
Is everything okay in there, girls?
Aynen aynen, okey okey, hiçbir problem yok. Hiçbir problem yok.
Team's too many to be on?
Is everything okay in there, girls?
Hadi artık gider misin? Abla artık gider misin ya? Ben de artık bir hani bizim motorcunun soyunma odasına doğru bir aksiyona geçsem. Bu arada kayıtta mıyız ya? Vallahi kayıtta değilsek ve ben bu kadar boşa saçmalıyorsam üzülürüm. Yok, kayıttaymışız. Abi süper, ben bu oyuna bayılıyorum ya. Hadi oyun geldi kendine beyler.
Okay in there, girls?
Ablacım hadi. Hadi bir alt kata. Hadi bir alt kata. Hadi bir alt kata. Minimap'ten bakıyorum şu an. Aa.
So dreamy.
Oha, bu şeyin sesi. Bu erkek yeğenin sesi.
Oh my god! Oh my god! Oh my god!
Ya kanka sana niyetlenmem ya. Vallahi kusura bakma da hani ben de bir şişmanım ama yani sana niyetlenmem. Yani şu bebedeki tipe sahip biri olarak sana niyetlenmem. O kadar iğrençleşmem. Kusura bakma. Aha duş. Aha duş. Aa.
Why'd anyone throw this away?
Aa. Ben burada sabaha kadar saklanabilirim. Merhaba. Merhaba. Ne kadar temiz niyetliyiz değil mi? Vallahi temiz niyetli olduğumuz ne kadar belli. Şş, merhaba, merhaba, merhaba. Sorun yok.
Just go away!
Sorun yok. Oy, elledik, elledik. Elledik, tamam. <clears throat> Bağırma kız. Bağırma, gören de kopardık zanneder. Bağırma. Alt üstü bir dokunduk yani. Aa, hoca geliyor, hoca geliyor. Hocam, hocam boşa çığlık atıyorlar.
I get so boys.
Yani niye çığlık attı anlamadım. Ben niye çığlık attığını anlayamadım. Yakalanırsak ne diyeceğiz, ben onu merak ediyorum. Hocam notlarım arkadaşta kalmış da onun sütyeni de bende kalmış. Onu <laughs>
My legs hurt.
Şu an var ya, inanılmaz derecede bana kızanlar olacağına eminim.
I know it.
Ama bunun bir oyun olduğunun bilinciyle bunu izleyenler benimle beraber eğlenebilir. Geri kalanı sinirden kuduruyor zaten. Lan hazır bu buradayken ben bir alt kata mı insem? Ablacım sen bir git bak <gasps> saat 2'ye geliyor. Bulunduğum yerde uyuyakalacağım. Gençler. Gençler saat 2'ye geliyor. Hakkınızı helal edin. Beyler burada uyuyakalacağız. Dolabın içinde uyuyakalacağız. Var mı böyle bir şey ya? Olsun, belki sabah duş alırken sızdın. Fark etmez. Fark etmez. Güvenli yerde sızdık. Uykuda soyuldun mu? Uykuda soyuldun mu? Wood.
It's so hard to get good food in this town.
Ya dün ne güzel parti hard olacaktı.
I miss my mom's cooking.
Niye olmadı?
I know I'm
Neyse tamam, ben derse gireceğim. Bu sefer derse gireceğim.
I think summer break should be like 5 months long.
Excuse me, would you help me, please?
I'm so upset sleepy.
Help me, help me yok. Help me, help me yoktur, işim var. Oba. Vallahi ne fırsatçı adamım ya gerçekten. Birazcık dolap soyalım. Biraz dolap patlatalım. Var mı abi patlatılacak dolap?
Oh, hi! <laughs> Hi!
You like.
I really love you.
Oo şiddet. Hocam, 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 hocam.
Issues?
Sen beni yakalayamazsın enayi.
Stop that immediately!
La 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 la. Yalnız İstiklal Marşı'nı oku lan.
Well, get that scoundrel!
Oh, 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 bu zenci reis. Bu zenci reis buna güç yetmez. Hocam, hocam benim dersim var üst katta. Ben hemen bir dersime gireyim. Bir dal ders alayım çıkayım. Bak fotoğraf dersi var galiba. Bırak da dersime gireyim lan. Okumama engel olmayın. Ne dersi abi? Art room mu? Aa, resim dersi. Hiç sevmiyorum resim dersini.
Shall we get started then? And please, no talking.
Ama şunu seviyorum bak, şu kızı. <clears throat> O sporcuların hatun. Şu an bana gelmez de yani, bana gelirse de ya gelmesin, biz gideriz oğlum. Gelmesine gerek var mı lan? Başla. Fuck. Başlar başlamaz bekle bir. Lan! Bana koyayım, oradan oluyor muydu ya? Abi. Abi kudurdunuz ha. Abi! Abi, abi.
Jimmy, I don't think you're really feeling it today, are you?
Abi böyle ders mi olur ya? Beceremedik dersi.
Hey, Jimmy!
Heh.
Hey, Jimmy! Oh.
Ben senin gibi zorba değilim. İbine.
Can't let anyone know I told you that. Let's see how tough you really are.
Hocam.
Got you in my...
Hocam bana ahlaksız teklifte bulundu. Bana ahlaksız teklifte bulundu diyorum.
I'm gonna be rich.
Bana ahlaksız teklifte bulundu diyorum yani adam hiç iplemiyor bile.
You're stupid and ugly.
You're
Anam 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 anam. Yakalanacağız galiba. Ya teke tek kan vs. Kan vs lan. O yetkililere şiddetten bok yedik beyler.
I won't stop until you are apprehended!
Ben ekerim bunları ya. Ekici peynir dirişi. Ya, gördü galiba. Gördü galiba.
Lucky I have someone more important to beat.
Aman. Aman Allah'ım. Şş, buradayım. Enayi. Keriz. Kerkeres. Harbi kerizsiniz abi. Bak gidip sana kafa atacağım şimdi. Bak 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 bak. Bak mala bak bak.
Really love bunnies. They're so nice.
Bak. Bir dakika.
Hi, it's me, Sheldon.
Bir bekleyin, bir bekleyin ya. İşim var.
Wonder what a stupid
O adam geliyor. Adam geliyor.
did wash.
Muza basma. Of, vallahi dürtülerime engel olamıyorum beyler. Ne yapayım ya. Buraya kitapla giremezsin. Kardeş, burada okuyan adama yer yok. O müdür geliyor, müdür geliyor. Müdür geliyor. Yaşadığımız onca şeyi hiçe sayamazsın. Yaşadığımız onca şeyi hiçe sayamazsın.
I love hot dogs.
Ne oldu? Ne oldu? Tırt. Ne oldu? Tırt. Ben aşağıda dersime giriyorum. Ne dersi varmış? Beden dersi falan herhalde. Derse girmeyeceğim ya. Derse girip ne yapacağım? Ben gidip para kazanabilirim ya da küçük çocukları dövebilirim. Küçük çocukları dövmek de çok güzel oluyor. Ama küçük çocuklara sataşırsanız harbiden yani böyle.
Got you in my sights.
Oh yeah. Şimdi erkeklerin soyunma odasına doğru kaçtıktan sonra sorun yok yani. Lay la lay la lay la lay GG. Var mı burada kalaylanacak bebe ya? Boyuna troll oynadım yine vallahi full troll oynadım ya. Ama abi bak bunu herkes de göremezsiniz. Yani herkes gidip kızların soyunma odasını basmaz.
Nothing personal.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi sporda kızların duş aldığı mekanları falan basabiliriz. <laughs> Yaparız bir şeyler.
There'll be consequences for that.
Bak abi bak. Bak.
Ah, I needed those.
Oğlum. Bak. Oğlum benden dayak yersin bak. O yakalarlarsa ben bittim beyler. Yakalarlarsa ben bittim. Ömür boyu kar küreme cezası alabilirim. Çünkü şu an yetkili abileri dövdüm. Yetkililere sataştım.
I'm going to beat you ass.
Ağzımı gözümü kıracaklar.
Truancy is inexcusable.
Yakalanırsam sıçtım. Derse zaten geç kaldım.
You, are you cutting class?
Hocam, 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 hocam.
I hope you enjoyed that as much as I did.
Abi ders var. Abi ders var. Başkanım. Beden eğitimine soktu herif direkt.
Actually, I did learn something from that.
Of, iyi ya zaten beden eğitimi dersini seviyordum.
All right, you feckless maggots.
Pekala beceriksiz bücürler.
We'll be playing dodgeball for the next
Yakar top oynayacağız. Let's go o zaman. Let's go. At bebeğim. Let's go nigga.
Nobody beats me.
Top iş.
The power of friendship behind this team.
Tuttum. Tutamadım. Tutamadım. Neyle tutuluyor? Neyle tutuluyor? Al topu. Sana kaldı iş gözlüklü. Al topu. Topu al.
This is gonna end You better be ready to lose, because I'm ready to win.
Topu al. Topu al. Topu al. Tek kaldık. Anam. Nasıl tutacağız?
They think they can beat us?
Abi nasıl topu nasıl tutuyoruz?
Right.
Topu nasıl tutuyoruz? Bana onu söyle.
Why didn't you guys try harder?
Bana onu söyle bak. İki de kaybediyorsun.
Yardım, yardım, yardım. Yakala, atlat, değiştir, pas.
Look up. It's a loser a coat.
Just give up now.
You want to give up now?
Yaka, atlat.
The only way not to
We're
Okey, okey.
lose is to give up
gonna win because
Okey,
now.
we're better.
okey, okey, okey. Let's go. Nigga.
You forget that I'm an expert.
At bana, at bana, at bana kanka. Bana, bana at.
Okay, hero.
You know who I am, right?
Oh, oh, beynine verdik.
Shoes must Sorry, I slipped.
Beynine verdik. Kaçtı.
That's not so nice.
Moron!
Kankalar kaçın, kaçın kankalar.
This is gonna be easy.
Ayı.
This is my time to shine, so just know that.
I smell acne.
Aldık, maçı alıyoruz beyler. Bu maç bizim.
That one.
Bu maç bizim. De benim takımdakiler niye çömez yani? Bir cüce, bir gözlüklü, bir şişko var benim takımda. Ver lan topu.
Nobody beats me.
This is gonna be easy.
Ver lan topu.
Let's try this time, guys.
Şöyle bakın beyler, manevra. Ağzına vereyim. Ağzına, ağzına tüküreyim.
Prepare to taste the bitter fruit of law.
Ağzına tüküreyim. Ağzına. Ben bundan kaçamam.
Nobody beats. This is gonna be easy.
Oo, kaçtım. Ne oldu?
If you will,
Like me to pound you.
Ne oldu lan?
don't bother me none.
Ne oldu?
There's only gonna be one of us victorious, me!
Hadi. Triple kill. <laughs> Ağzına tükürdüm. O aldı, aldı, aldı gençler. Gençler aldı gençler.
You guys don't have broken.
And many triple kill.
Crush them like they deserve.
Beyler maç bizde.
Am I the only one trying to win?
Maç bizde. Beden dersine geçtik. Evet, şimdi nişancılık geliştirildi. Artık silahlarında daha iyi nişan alıyorsun. Okey. Gayet güzel, gayet hoş.
That's that nonsense dealt with.
Şimdi hemen karşı taraf kızların soyunma odası olduğuna göre.
You okay?
Merhaba.
From the townies.
Okay.
Aa. Ya ne yapalım bari soyalım abi.
You know.
Hop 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 hop. Daradaradadam. Ne çıktı? Çikolata kutusu mu? Aa, merhaba tatlım, merhaba. Merhaba. Yalnız bak ben kötü niyetli bir insanım. Benim gibi bir insanla oyun odada bulunman senin sağlığın açısından gerçekten çok büyük tehlike.
Don't think I want to fight a gorilla.
Aha, aha, aha. Benim altın.
Who do you think you are?
Oo, yo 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 yo. Ha. Ha, problem mi var?
Well, hello there.
Ne haber bebeğim?
Like, did you make those shoes yourself?
Ya si.
Chump.
Kaçar.
What am I supposed to do about it? Know what?
Ha, sorun mu var? Sorun mu var nigga?
I'll kick.
Aa, bir sorun oldu gibi. Ben buradan kaçayım. Oo. Oo. <clears throat> Gel lan gel. Gel nigga. Abi bu son bölüm boss'u mu ne bu?
Don't let that
Oo, nigger'ya destek geldi. Nigger'ya destek geldi. Bir oh yeah. Fark etmez. Come on.
Sweet like candy. You don't want any of
Oo.
get off me!
this.
Come on. Come on. İkiye tek. Siz tek, ben hepiniz.
Okay, that actually hurt.
Hayırdır oğlum? Siz hayırdır lan? Gençler bunların işi bu kadardı yani. Bunların işi bu kadardı. Şimdi iş bir öpüşme.
Me.
Sen benim ellediğim kıza nasıl? O beyler beyler parti var, parti var, parti var. Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar. Görüşürüz. Ananıza babanıza benden selam söyleyin. Kendilerine iyi baksınlar. Bura nereye gidiyor lan? Kaçalım diye. Küçük çocuklara sataşmak kesinlikle büyük suçtur arkadaşlar. Ve yakalanırsanız kar kürersiniz.
I've got you in my sights.
Ne var abi? Ne var abi?
Make myself clear.
O yakalandık ya. Yine yakalandık. Şimdi beyler bakın. Ceza sistemine bakın. Müdür işte bir ton bize azay kalkılıyor falan filan. Git diyor, kar küre diyor.
Well, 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 if it isn't Hopkins.
Ne var lan? Vay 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 vay. Hopkins değil mi? Bu kürekle kafana vururum seni.
I'll teach you a lesson.
Oğlum bu kürek bendeyken niye okul görevlisine saldırdın falan diyorsun yani? Ne var yani saldırmışsam? Saldıramaz mıyım?
Oh, look who's decided to join us today.
Boku yedik. Bir de üstüne vurduğumuz için sanırım işimiz daha da artacak beyler. <clears throat> Ceza olarak böyle kar kürüyoruz abi. Oyunun ceza sisteminden de haberdar oldunuz bu arada. Şunu cezayı tamamlayayım. Kayıt alıp çıkacağım arkadaşlar. Zaten bayağı bir bölüm olmuştur. Ben kronometreyi başlattığımda 14 dakika olmuştu. Şimdi üzerine 14 daha ekle 28 dakika. Yine yarım saatlik bölüm oldu yani. Ben Bully oynarken tutamıyorum abi kendimi ya. Hani Bully böyle bir 10 dakika oynayayım çıkayım, 20 dakika oynayayım çıkayım oyunu değil. Oynadım mı böyle oturacaksın yarım saat, bir saat oynayacaksın abi. Ve tabii yarım saatlik bir saatlik kaydı atması. Ah ölme eşeğim ölme. Ölüme sebebiyet verebilir. Tamam beyler, zamanımız dolmadan bitti.
Hopkins, you're done.
Tamamdır beyler, cezamızı da verdik. Şimdi gidelim kayıt alalım. Müdüre hanımı elleyip çıkalım.
Call that a wrap?
Okula nereden giriliyor ya? Ha, okulun ana girişinden girip kaydedelim abi. 7'den sonra haneye tecavüz etmiş oluyoruz da ana girişten okula girersek.
Just look down.
7'den önce problem değil. Bu arada bayağı bir kar bastırdı lan.
Fight that and just
Başkan Bey üşümüyor musunuz bu havada? Ve bu başkanlar işsiz abi. Bunlar böyle 7/24 okulda. Şuradan bir çıkalım kaydetmeye. Geçen ne sızdık be abi.
Am I
Abi yanlış bakıyorsun.
Excuse me? I want to throw but I'm afraid I'll be caught.
Hayır, excuse me yok. Excuse me yok.
You're not caught, are you?
Excuse me yok, benim işim var.
Çıkalım arkadaşlar, bir kayıt alalım. Sonuçta beden dersi de olsa verdik.
It will not.
Ne var ya kıyafet yönetmeliğinden müdür hanım. Olacak iş mi şimdi sizin bu yaptığınız yani? Boş yere arıza çıkarıyorsunuz bence. Birazcık gevşeyin.
Run along now, child.
Birazcık gevşeyin. Üzerinize rahat bir şeyler alıp gelebilirsiniz. Misal ben de burada elleyebilirim.
This is unacceptable.
Görüşürüz. Görüşürüz müdür hanım. Görüşürüz.
The last thing I do.
Hadi ben kaçar ya. Hadi ben kaçar beyler. Yakalarsanız ne ala.
Real.
Havai fişeğim var öyle mi?
Save it for someone who cares.
Vardı. Arkadaşlar izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Ben bölümü burada sonlandırıyorum. Böyle öğrencilere dalaşırsan olacağı bu.
I will beat you for that.
O aldım başıma belayı. Aldım başıma belayı.
Right now.
Hadi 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 ana, hadi ana, hadi. Bitti. Dokunulmaz bölgemdeyim. Nanik. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.